Betüş, Betüş, ne oldu? Konuşabildin mi annenle?
Konuştum konuştum. Gel Perihan teyze, Eda'nın odasında yalnızım, kimse yok. E'si hiçbir şey değişmedi. Ne yapacağız şimdi Perihan teyze?
Dedim ya hayatım, Tanrı'nın işine karışamayız.
Ama hala benim içimde bir umut var. Akşam onlar bizim evde karşılaşmadan önce gidip Kendal Bey'le konuşacağım.
Ne hakkında?
Ona hiçbir şey belli etmeden ölen karısını unutup unutmadığını, bu yaştan sonra biriyle evlenmeye niyetli olup olmadığını soracağım.
Bence boşuna bir çaba ama içini rahatlatmak istediğini biliyorum güzelim.
Perihan teyze lütfen bana kızma. Söz veriyorum hiçbir şey değiştirmeye çalışmayacağım. Sadece sihirli küre yanılmış olabilir mi? Yani bütün bu gördüklerinin gerçek olmama ihtimali var mı onu merak ediyorum.
Git kızım.
Sağ ol Perihan teyze.
Betüş?
Ah, Kendal Bey hoş geldiniz.
Niye orada duruyorsun? İçeri girsene. Galiba yakışıklı kocanı görmeye geldin. Ama maalesef ben onu birazdan uzun bir toplantıya çağıracağım.
Ben aslında öylesine geçiyordum. <laughs> Baktım bir uğrayayım dedim.
Bak buna daha çok sevindim. Madem kocanı görmeyeceksin, o zaman eski bir tanıdıkla biraz sohbet edersin, değil mi?
Ah, buna ben de çok sevinirim.
Geçelim.
Teşekkürler. <clears throat>
Bu arada çok zarifsin. Akşam bizi yemeğe çağırmışsın. Bizi diyorum çünkü sanırım Sadık'a söylemeyi atladım. Kabul ederseniz size oğlumu da getireceğim.
Aa, ne demek? Çok sevinirim. Hem böylece oğlunuzla da tanışmış oluruz.
Teşekkür ederim. Bu aralar büyük bir ailenin içinde olmaya gerçekten ihtiyacımız var.
Ya evet. Nasıl oldunuz? Yani eşinizin ölümünden sonra kendinizi toparlayabildiniz mi?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş diyorum ama hastalığı o kadar uzun sürdü ki son 5 yıldır onunla neredeyse kardeş gibi olmuştuk. İkimizin de bütün bu olacaklara kendini alıştırması için Tanrı bize epey zaman verdi. İnsanoğlu tuhaf bir varlık. Her türlü acının üstesinden gelmeyi öğreniyor. Zaman denen şey de buna yardım ediyor.
Ya ama onu hala çok seviyorsunuz değil mi?
Onu ömrümün sonuna kadar seveceğim. O benim hayat arkadaşım.
Tabii. Yani sizin için çok zor olacak. Diyorum bundan sonra hayatınızın geri kalan kısmını yalnız başınıza geçireceksiniz sanırım.
Bunu söylemem sana tuhaf gelebilir ama ben hiç de öyle düşünmüyorum, biliyor musun?
Ya.
Çünkü yalnızlık Tanrı'ya mahsus. <laughs> Ben o kadar da yaşlı bir insan değilim. Yanıma bir yoldaş, beni anlayan bir hanım bulursam niye bu dünyada olmayan biri için yalnızlığı seçeyim? Bu yaşayan birine haksızlık. Bana öyle bakma Betüş. Çünkü şuna eminim, rahmetli karım şu an neredeyse o da benim böyle düşünmeme gülümsüyordur. O da bunun daima böyle olmasını isterdi.
Aa, sizin çok özel bir eşiniz vardı herhalde. Yani bir daha onun gibi birisini bulmanız çok zordur. Hem öyle birini bulmadan da kimseye aşık olamazsınız herhalde.
Bilmem. Hayatın ne getireceği belli olmaz.
Tabii. Çok merak ettim. Nasıl biriydi eşiniz? Herhalde çok asil, çok hanım birisiydi. Ben onunla hiç tanışamadım da.
Hiç de öyle değildi. Benim ağır bir insan olduğumu aldanma sakın. Karım benim tam tersimdi. <laughs> Belki de o yüzden beni tamamlıyordu.
Nasıl yani?
Deli dolu. Hiç de koskoca Kendal Bey'in karısı gibi giyinmeyen, süslü püslü, fıkır fıkır, daima sürprizler yapan, cesur, düşündüğünü açık açık söyleyen, zaman zaman erkek gibi, zaman zaman da tam bir kadın gibi davranan biriydi.
Ya.
Ya işte böyle biri karşıma çıkarsa eminim hayatımın bundan sonrasında çok mutlu geçiririm. Neyse, öyle derin konulara daldık ki biraz daha devam edersek akşama konuşacak bir şeyimiz kalmayacak.
Aa, haklısınız. Ben artık gideyim. Akşam evde görüşürüz nasıl olsa.
Kocana uğramayacak mıydın?
Yo, ben hiç rahatsız etmeyeyim. Zaten toplantı yapacakmışsınız. Onu da akşam evde göreceğim. Görüşürüz.
Betüş, biliyor musun bugün bir şey dikkatimi çekti. Sen eskiden bana hep sevgi ve saygıyla bakardın. Ama bugün gözlerinde başka bir şey var. Neden bilmiyorum, benden rahatsız olduğunu hissettim.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ben her zaman size çok saygı duyarım ve çok severim. Size öyle gelmiştir. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.